Bugün seninle şöyle içten bir konuya dalmak istiyorum. Çünkü bence hepimizin hayatında bir yerden tuttuğu ama bir türlü başlayamadığı şeyler var ya hani, işte onların önündeki en büyük engel şu lanet mükemmeliyetçilik. Nedir bu? Kafanda kuruyorsun. Video çekeceksen en iyi kamera lazım. Yazacaksan kusursuz cümleler çıkmalı. Spor yapacaksan önce düzgün bir program olmalı falan filan. Ama gerçek şu ki bunların hiçbiri olmadan da başlayabilirsin. Hatta başlamalısın çünkü o kafandaki hazır olunca yaparım fikri seni yıllarca yerinde tutar. Ben de yaşadım aynısını. Yıllarca içerik üretmek istedim ama hep durdum. Çünkü kafamda sürekli bir ideal vardı. Şu ışık iyi değil, şu kıyafet olmadı, ses yankı yapıyor diye diye erteledim, durdum. Ama sonra dedim ki ulan yeter, kötü de olsa başla. Çünkü kötü bir başlangıç sıfırdan daha iyidir. Şimdi bu videoyu izliyorsan büyük ihtimalle senin de kafanda ertelediğin şeyler var. Belki yazmak, belki bir YouTube kanalı açmak, belki müzik, belki sadece birilerine düşüncelerini anlatmak. Ama başlamıyorsun çünkü diyorsun ki ya kötü olursa e zaten kötü olacak, ilk seferde mükemmel yapan mı var? Herkes ilk denemesinde batırıyor. Ama asıl olay şu. Batırınca bile bir şey öğreniyorsun. Tekrar yapınca daha iyisi geliyor. Ama hiç başlamazsan sadece düşünen bir insan olarak kalıyorsun. Korkuların da seni yerinde tutuyor tabii. Ya insanlar gülerse ya da eleştirirlerse ya beğenmezlerse. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar seni zaten eleştiriyor. Hiçbir şey yapmasan bile eleştiriyorlar. O yüzden başkası ne der diye düşünmek aslında kendi hayatını onların ellerine vermek gibi bir şey. Şimdi bak, ben motorun üstündeyim. Tişört buruş buruş, arkamda rüzgar sesi var. Kameram da profesyonel değil ama ben anlatıyorum çünkü içimden geliyor. Ve artık biliyorum ki gerçeklik mükemmellikten daha değerli. İnsanlar senin ne kadar kusursuz olduğunu değil, ne kadar samimi ve gerçek olduğuna bakıyor. Ve sen ne zaman ki bu kusursuz olmalıyım kafasını kırarsan işte o zaman özgürleşiyorsun. Çünkü mükemmeliyetçilik aslında hareketsizliğin bahanesi.